Selamlar arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün Sanhok haritasında Kong geldi. Bakalım Kong neymiş ya? Lan! Abi uçarak geldi lan bu Kong. Yalnız abi şuraya bak, hayvan gibi yapmışlar diyeceğim, zaten hayvan. Oha abi, helikoptere tek attı lan, biri ayağımın dibine düştü Emin. Lan lan bir sus.
Ben yeni girdim.
Oo ama var ya, efsane olmuş abi ya. Bildiğin gerçek Kong ama 10 apartman boyutunda. Lan adamın yanında sinek gibi kalıyorum lan. Arkadaşlar Kong'un tam yanına ineceğiz. Bakalım neler yapacağız.
Kong.
Evet arkadaşlar, söz verdiğim gibi tam olarak Kong'un yanına geldik. Bakalım Kong'un yanında neler yapacağız. Bu arada arkaya inenler var Emin, gördüm.
Havada bize yumruk atmasın.
Havada bize yumruk atar mı atar, yemin ediyorum bu Kong tehlikeli. Şu gözlere bak abi. Lan.
Hayır.
<laughs> Çabuk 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 silah bulalım, silah bulalım.
<laughs> Eline-
Full Kong'u takip edeceğiz Emin, biliyor musun? Full onun peşinden gideceğiz. Gelenleri avlayacağız. Çek lan eline. <laughs>
Ayıp ya, bu kadar da olmaz.
Onu da ben alayım. Senin var.
Al bıraktım.
Onu ben alayım.
Neye? Kiti al.
Lan. Aa, adam var Emin.
Nerede?
Tam önümüzdeki evler, gel. M24 var ama işimizi görmez. Ya da görür müydü lan? Tam önümüzde.
Gördüm gördüm adamı. Tamam sıkma sıkma sıkma, ses vermeyelim.
Gel gel gel, dibine gir gel. Gel abi.
Adam neye uğradığını şaşırdı.
Aa sıkıyor, bana sıkıyor, yolda yolda. Şunu indir.
Enemies ahead!
Adam hava.
Kitin var mı? Kitin var mı?
Benim var tabii ki. Al.
Vah. Vah öldüm. Vurdular beni. Gel gel gel, Godzilla'nın peşi, Kong'un peşinden gideceğiz. Onlar zaten gelecek. Motor geliyor.
Tamam bırak gitsin.
Vah Emin, bir şey atmış Godzilla buraya.
Abi gel gel gel.
Bir şey atmış.
Bunlar ne?
Şeyinki gibi, Godzilla'nınki gibi yumurta bırakmış. Bomba herhalde.
Aa, gördün mü?
Topla. Deneriz bunları.
Bende de iki tane var.
Aa taşın üstünde var. İyi de abi bunu bomba olarak kullanamıyorsun. Hediye falan mı verecekler?
Aa, bilmem. Aa kullan diyor, kullan diyor.
Yok lan, içecek gibi iç. İçecek gibi iç.
İçtim.
Lan bu ne?
Oha! Oha! <laughs> Bir tane daha içeyim.
Oha. Oha Emin bu ne? <laughs> Ya abi.
<laughs>
Oğlum bu ne lan? O 3 tane buldum.
Abi önümüzde önümüzde.
3 tane bulmuştum.
Önümüzde.
Dur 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 dur. Alayım şunları, dur. Hepsini alacağım. Ölme, geliyorum.
Bayılttım bayılttım.
Abi bu Kong ne yaptı böyle? Oğlum Kong'un bokunu yiyorsun, tamam mı? Hile oluyorsun. <laughs> Nerede vurdun?
Önümüzde abi. Şurada bayılttım.
Enemies ahead!
Nerede? Göremedim. Şu taşta mı?
Bak o kayanın arkasında. Aynen o kayanın arkasında.
Enemies ahead!
Yok. Ha şurada ağaçta. Aa adam var Emin. Arkadaşıymış. Emin Kong gidiyor, bir şeyler atıyor, taş atıyor, dikkat et.
Lan bize attı.
Emin! Oha canıma bak.
Aa, havada fırlattı beni.
Son anda kaçtım var ya. <laughs>
Gel gel. Bana gel.
Geliyorum. Bir daha fırlatmaz değil mi?
Abi yok yok. Havaya zıpladım. Havada indirdi beni. Geleceğim bak. Aha adam var.
Gel. Gördüm. Aa vurdular ya şurada.
Enemies ahead!
Gel gel gel, aynı anda giriyoruz, gel.
Tamam.
<laughs> Şimdi abi geçme şurayı. Geçti be. Oraya zıplayıp bir daha zıplayacak. Ulan iki kişi vurdu bu burada. Aşağı düştü.
Arkadaşı da orada. Helal.
Vurdum.
Gene ben gittim ona gel.
<laughs>
Tabii benim.
Gir bir yere daha. Sakin sabit dur. Aa adam var.
Çabuk ol, adam geliyor. Sakin, bırakma bırakma, tutarsın.
İki kişi.
Şurada.
Enemies ahead!
İçeri girdim.
Kit basacağım önce. Vurdum vurdum vurdum, sakin. Kongcum geliyoruz, bekle canım benim. Kong bizi mi korudu diyeceğim. Yok, az önce bize taş fırlatıyordu bu Kong.
Evet.
Kitin var zaten.
Var var. Gelen var gene.
Uy! <laughs> Bana taş attı Kong. <laughs>
Sen kimin adamını öldürüyorsun diyor.
Lan akıllı olacaksın. Adam var Emin Kong'un yanında. Emin hileli hileli. O da bizim gibi.
Basalım mı? İki kişi.
Basalım. Ama şurada bir boost basacağım, bekle.
Nerede?
İleride Kong'un ayaklarının dibinde.
Bir dakika ben de boost'umu basayım.
Bastın mı? Yürü. Hızlı yoksa yetişemeyiz. Çatıya zıpla.
Aha soldakilere.
Abi.
Boş ver, bu kaçtı, bu speedli zaten, tehlikeli. Buraya.
Aa buraya atmış, kristal atmış, gel gel.
Al, al onları, hepsini al. Ben adamlara bakıyorum. Kristalim bitti. Emin kristalin bas bitti. Ölme. Bu sefer öl.
Şurada.
Bu sefer öl.
Enemies ahead.
Tamam ölme. Kurtaracağım seni. Bekle.
Tam o işaret attığım yerde.
Enemies ahead.
Helalsin. Gel bana. Kristal atayım sana da.
Woohoo! Kristalim var ki. İki tane, bir tane bastım, iki tane daha var.
Kaç tane?
Şimdi bastım. Seninki de biter şimdi.
Benim... Yo bende 5 tane var, attım ben yeni topladım ya.
Yo yo, yani süresi biter. Bas bir tane.
Ha. Kong'u kaçırmayalım hadi.
3x atıyorum yere. Komp yoktur herhalde. Yok. İlk basınca sanki bir daha hızlı gidiyorsun. Başta boostum doldu sandım bunu kullanınca, biliyor musun? Kong gidiyor Kong.
Aa doluyor doluyor. Boostum doldu benim de.
Boost dolmuyor ya, ben kendim bastım. Boost da mı doluyor?
Evet boost da fırlıyor.
Vay güzelmiş. Abi boost'u fullken kullan, çok daha hızlı oluyorsun.
Gel abi gel gel gel. Yakalayalım şunu.
Kong dostum. Silahımı attım yanlışlıkla.
<laughs> Haritanın ucundan diğer ucundan öbür ucuna kadar giderim böyle ben.
Gittik ya zaten. Oha, helikopter fırlatıyor birilerine.
Harbi.
Gel, adamlar burada Emin. Gel gel.
Nerede?
Gel, helikopter fırlatıyor adamlara, gel.
Ya, yaratıklara fırlatıyor helikopteri ya.
Yok yok, adamlara şeyleri fırlatıyor. Oyuncular bak çatışıyorlar.
Aa evet evet. Tamam, tamam. Bekle önden girme bekle.
Gel gel gel. Ben dikkatli giriyorum ya. Aha, biraz daha ilerideler. Burada bir yerdeler Emin. Hala görmedim.
Bir leş sandığı var burada.
Bulamadım. Acaba o da bizim gibi mi?
Şurada abi galiba.
Enemies ahead.
Olabilir. Aynen orada Emin.
Emin burada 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 burada. Helal, diğerini vurdum ben değil mi? Aynen aynen vurdum. Kaldır. Yo vurmamışım. Bayıldı o, bayıldı bayıldı o, kaldır. Bayıldı bayıldı. Bunun ekip arkadaşı değilmiş sadece. İçeride.
Tamam.
Motor geliyor.
Arkadaşı geliyor. İçeri gir. Hemen içeri koş.
Yo. Oğlum tepeye çıktı arkamıza Emin. AVM. AVM kit var mı kit?
Bu abi. Git var var. Bunda var. Bunda var. Gel. Bunda var. Aldın mı hepsini?
Aldım.
Bu fullleyelim.
Cam full diyeceğim.
Ha, dropta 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 adam dropta.
Hangisi?
Şurada.
Enemies ahead!
Görmedim.
Biri geliyor.
Bize geldi lan. Vurdum.
Ne olduğunu şaşırdı adam.
<laughs> Yolda koşuyor. Oynuyorum ben ona. Can bastırmayacağım.
Arkadaşın ya, arkadaşın ya arkadan.
Bayılttım onu, çek. Çekebiliyor musun?
Çekemiyorum da nerede ki?
Arkadaşı da orada.
Arkandayım.
Gel benimle.
Beraber. Beraberiz beraberiz. Ağacın arkasına geçti.
Aynen gördüm. Gel benimle. İzle şimdi, hazır ol. Oy! <laughs>
<laughs>
Abi adamlar hile yapmış.
Bir şey söyleyeceğim. Oyunda bu banlattırmasın bizi.
<laughs> Oğlum adamların kendi yapmış lan. <laughs>
Ben bilmem, bahaneyle belki oyuncu düşürtmek istiyor. Nereden biliyorsun?
PUBG Mobile hile modu. <laughs>
Oyunda hile açtık.
Yalnız Godzilla gitti ya.
Tamam.
Şurada drop var, alsam mı?
Aa, iki kişi kaldı. İki kişi kaldı. Gel gel gel.
Aynen aynen aynen. Ama oraya değil, alan dışı orası Emin.
Burada burada adam burada.
Geliyorum. Aa kristalin bitti, dikkat et kendine, seninki de bitecek.
Ben yeni bastım ya.
Ha tamam. Neredeler? O bende.
Birini bitirdim. Birini bitirdim.
Diğeri nerede?
Bilmiyorum.
Ha o yok mu?
Arkadaşıydı ama onu söyleyeyim. Yakındadır.
Ha galiba gördüm.
Helal be.
Adam AFK'ymış. <laughs>
<laughs>
Arkadaşlar abi bu Kong modu hile modu olmuş resmen. Ya bir uçmadığımız kalmıştı, speed hız açmadığımız kalmıştı. Onları da yaptık. Abi gerçekten ama çok beğendim. Aşırı beğendim. Oynaması aşırı zevkli bu mod arkadaşlar. Kesinlikle sizlere de tavsiye ediyorum. Bu arada eğer videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.